Shin Godzilla Baba, istediğin gibi King Kong'lardan aldığımız tüm muz kasaları
Yiyebilir miyiz babacığım?
Artık ziyafet çekebiliriz. Saldırın muzlara.
Allah, saldır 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 saldır. Abi dur, önce ben bir yiyeyim. Yum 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 yum. Çok leziz.
Alın kardeşlerim, bunlar sizin hakkınız.
Zaten keriz muzları bunlar. Ana almamız pek kolay oldu. Hayatımda yediğim en güzel muzlar.
Çocuklarım, muz sefanız bittiyse artık işin ciddiyetini kavrayın. Biliyorsunuz ki Godzilla üretim makinelerimiz son durak çalışıyor. Şimdi makineyi hazırlayın.
Lütfen beni serbest bırakın. Yalvarırım, ben hiçbir şey yapmadım. Bilmiyorum. Sen demek bir şey yapmadın ha?
Yalancı seni.
Yapmamıştım. Bırak bu yalanları. Arkadaşlar şimdi Godzilla üretim makinemizi çalıştırabilmemiz için sizlerin videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu beğenin, abone olun, bildirimleri açın, kontrol ediyorum. Herkes beğenmeyi başlamış, güzel.
Artık makine çalışabilir. Sizin sayenizde sağ olun. A, W, X, X, artı artı Y, Y.
Inter.
Ne oluyor be? O ses de ne? Aaaa!
Shin Godzilla emret. Çok güzel. Makinem son durak çalışıyor. Hadi çocuklarım, siz de girin makinenin içine.
Hep bu anı bekliyordum kardeşim.
Ben de öyle. Artık küllerimizden yeniden doğacağız. Ne bir şeyler oluyor.
Oh!
<laughs>
<laughs> Baba, <laughs> dönüşüm işlemi tamamlandı.
O zaman çıkabilirsiniz çocuklarım. Bir bakayım size. Tam da istediğim gibi.
Baba, kendimi daha güçlü hissediyorum. Şu karın kaslarıma baksanıza.
Sizin için hepsi.
Şimdi karın kaslarınızı gösterme zamanı değil. O King Kong bana ait nükleer enerjimi çaldı. Enerji lazım. Sandıktan fenerleri alın, kulelere yerleştirin.
Ne doğru. Babam çok hasta. Bu fenerleri eğer kulelere yerleştirmezsek hemen ölebilir.
<laughs> Keşke King Kong hiç babamın enerjisini çalmamış olsaydı.
Bunu biz de istiyorduk kardeşim ama babam ve King Kong uzun zamandır düşmanlar. Hadi benimle birlikte fenerleri diz.
<laughs> Ben koyamıyorum.
Gel. Bu kulenin enerjisi tamam. Şimdi burayı sen dizeceksin. Göster bakalım hünerlerini.
Doğru diziyor muyum kardeşim?
Evet. Tam olarak aynen o şekilde dizeceksin. Şu ortaları da doldur.
İşte bu kadar.
Tamamdır. Shin Godzilla babam için bu kule de hazır. Ana şimdi son kulenin enerjisini yerleştireceğiz. Maymunlar, Godzilla'lar tam da buraya doğru geliyorlar. Tuzağımız hazır mı?
<laughs> Hazır. Gelsinler bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Kardeşim benim duyduğum sesler.
Ana, bunlar maymunların sesi. Maymunlar, kulemize ne işiniz var la sizin?
Yakalayın.
Ne yapıyorsun be? Dur, seninle düzgünce konuşmaya çalıştım.
Anlamanız mı kötü oğlum? Maymun zekalılar size, alın size.
Kardeşim dur. O roketi sakın atayım deme. Eğer kuleye zarar gelirse babamın enerjisi bozulur.
Asla Shin Godzilla'nın enerjisini toplayamayacaksınız.
<laughs>
Her şey babam için.
Dur kardeşim, şu son kuleyi de tamamlamalıyız. Bu King Kong'un maymunları çok olmaya başladılar. Babamın günden güne enerjisi bitiyor. Babacığım, tüm enerjilerini doldurduk.
Hissedebiliyorum. Ama gerçek enerjim hala King Kong'da. Sadece size güvenebilirim. Enerjimi getirin.
Tamam baba, elimizden geleni yapacağız.
Elinizden gelen değil.
Enerjimi getir.
Ana, babam artık ne dediğini de bilmiyor. Biz sadece Gojira seviyesindeyiz. Yani o enerjiyi almamız çok zor. Benim gördüğümü görüyor musun?
Maymunlar daha fazlası.
Kardeşim sakin ol. Bizi görmesinler. Gel şöyle yavaşça gidelim. Ana buradan şöyle gideceğim. Tamam. Şimdi burada sığınabiliriz.
Atayım mı nükleer topumu?
Ama bu sadece tek atımlık.
Bu da yeter zaten. Aa!
Maymunlar saldırıya uğradık. Ah, bu Gojira.
Maymunlar, bu size son uyarımız. Shin Godzilla babamın enerjisini çabuk verin.
<laughs> O enerji King Kong babama ait.
Ve artık alamayacaksınız. Duydunuz mu?
Babamın enerjisini çalarak onun enerjisini kendi enerjiniz gibi kullanamazsınız.
Aa, bana bir şeyler oluyor. Kardeşim artık Mecha Godzilla seviyesine yükseldik.
Bundan böyle gücümüze güç kattık ve kimse bize sataşamayacak.
Doğru diyorsun kardeşim. Buradan bir koku geliyor. Hem de çok yoğun bir koku. Ana bir sıcaklık da hissediyorum.
Kardeşim dikkatli ol. Her yer lav.
Görebiliyorum. Ama geçemiyorum.
Beni izle, uç.
Zaten uçmaktan başka çaremiz yok kardeşim. Ah, sıkışıp sıkışıp kalıyorum burada.
Gel buraya.
Geldim işte. Ana benim duyduğum sesleri sen de duydun mu?
İçerisi maymun dolu.
Maymunlar! Mecha Godzilla küçülme! Ana maymunlar! Sizi uyarmayacağız. Artık Shin Godzilla babamın enerjisini verin.
<laughs> Anlamıyorsunuz değil mi? O enerjiyi King Kong baba kendisine aktaracak ve sizin gibi Godzilla'ların, Shin Godzilla'nın işini bitirecek.
Bunun almasına engel olacağız. Aa!
<sighs> Buradaki maymunların da işi bitti. Bu ne la? Bir ses geliyor. Gojira!
Kardeşlerim, çok hastayım. Bu maymunlar bana virüs bulaştırdı.
Gojira, iyi olacaksın. Sana yardım getireceğim.
Vaktim yok. Panzehir.
Panzehir mi? Ne? Panzehir var mı kardeşim burada?
Panzehir, panzehir. Bir sürü iksir var.
O ne la? Sanırım burada bir şey var kardeşim.
Tek farklı blok burası.
İşte sandık. Aha! Yenileme. Sanırım panzehir bu. Gojira! Al bakayım şunu.
Kardeşlerim, siz olmasaydınız iyileşemeyecektim. Sağ olun.
Önemli değil Gojira. Sen bizden birisin ve sana hiçbir şey olmasına izin vermeyiz.
King Kong'un Shin Godzilla'nın enerjisini nereye götürdüğünü biliyor musun?
Bu çok tehlikeli. Gitmeyin.
Gitmek zorundayız. Babamın kesin emri var.
O zaman şuradaki kapağı açın.
Başka çaremiz yok.
Çocuklarım, bana birazcık muz getirin de keyfim yerine gelsin.
<laughs> Babacığım, keyiflenmeden önce sana söylemem gereken mühim bir durum var.
Ne oldu gene? Yoksa maymunlar muzlarımı mı yedi? Yok yok, öyle bir şey değil baba. Ya nasıl bir şey?
Shin Godzilla onun enerjisini çaldığın için çok sinirli ve 2 Mega Godzilla tam da buraya doğru geliyor.
<laughs> Ben de bir şey sanmıştım. <laughs> Gelsinler.
Kardeşim yavaş gel. Burası lazerlerle çevrili. Dikkatli olmalıyız. Buradan yavaş.
Sakın değme.
Buradan da aradan geçersem. Tamam, işte oldu. O ne la? Uçma çantası. Sandığın içinden benzin çıktı.
Benimkine benzin koysana.
Dur bir dakika. Heh, işte.
Kardeşim delikleri görüyorsun değil mi?
Görüyorum da ben daha önceden uçan koltuğa hiç binmemiştim.
Gel bak, çok kolay, şöyle geç.
Çok zor. Ah, benimkisi yelpeliyor. Hala aşağı doğru çekiyor beni.
Kardeşim sakin ol. Yavaşça gelmeye çalış.
Ah, geldim. Ana şu kapıyı açtım. Şuna bak. Hey, nasıl bir yere geldik be?
Uçma gücünü kullan. Ah.
Tamam. Şu demir parmaklıkları kıralım. İşte bu kadar. Benim hissettiğim şeyi sen de hissediyor musun?
Bu Shin Godzilla babamın enerji gücü.
Çok yaklaştık sanırım. Hissedebiliyorum. Hadi öyle la.
Demek sizdiniz ha? Shin Godzilla'nın enerjisini alabileceğinizi mi sandınız?
Kardeşim bombaları yolla.
King Kong, bu sana son uyarım. Ya enerjiyi verirsin ya da çok kötü şeyler seni bekliyor olacak.
Çok kötü şey dedim, bu silahlarla bana zarar vermen mi? <laughs> Sadece gıdıklanıyorum.
King Kong babamdan uzak dur onu. <laughs>
Kardeşim bana bir şeyler oluyor.
Aa, bana da. Gerçek gücü hissetmeye başladım. Artık Shin Godzilla seviyesindeyiz. Alın size pis maymunlar.
Kardeşim şimdi benimle birlikte.
Hayır, yapamazsınız bunu.
Yaparız. Al bakayım.
Senin işini bitirdim. Sahte Shin Godzilla seni. Babanı çağır.
Babamı mı? Doğru ya.
Kardeşim bu fikir niye daha önceden gelmedi?
Çocuklarım beni çağırıyor. Burada bekleyin. Enerjim sonunda. Gel bakalım babana.
Hayır, Shin Godzilla dokunma ona. Hayır.
İşte hissediyorum.
Babacığım çağrımıza yanıt vermişsin.
Yanıt tabii ki de vereceğim çocuğum. Çok güçlüyüm artık. Nükleer füzyon bombalama.
Aa, Shin Godzilla yapma bunu. Aa.
Artık güç bizim.
<sighs>
Babacığım yeniden doğmuş gibisin.
Hepsi sizin sayenizde.
Kıdemli çocuklarım benim.
Arkadaşlar bugün Shin Godzilla seviyelerini oynadık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Lütfen onları da tıklayın, izleyin.
Hoşçakalın, bay bay.